Me. Ledayez berina geçer, esmala gerillame. Dara süerdeken, dara südiyame. Dara süerdeken, dara südiyame. Karanlık bir akşamüstü hüzünlü gezer olmuşum. Karanlık bir akşamüstü hüzünlü gezer olmuşum. Gözüm dağlar uzaklara, bir hayal ziyan olmuşum. Gözüm dağlar uzaklara, bir hayal viran olmuşum. Ağla kara gözüm ağla, yarim gitti uzaklara. Ağla kara gözüm ağla, yarim gitti uzaklara. Şehit yanar ana ağlar, fabrikalar zehir kusar. Şehit yanar ana ağlar, fabrikalar zehir kusar. Bize benzemez buralar, bir hayal viran olmuşum. Bize benzemez buralar, bir hayal ziyan olmuşum. Ağla kara gözüm ağla, yarim gitti uzaklara. Ağla kara gözüm ağla, yarim gitti uzaklara. Özledim yar tende bu can, sen gittin ziyan olmuşum. Özledim yar tende bu can, bir hayal ziyan olmuşum.